Türk Kızılay Genel Başkanı Doktor Kerem Kınık son durumu Yavuz Oymak'a anlattı.
Hiç şüphesiz nerede bir acı varsa Türk Kızılay herkesten önce orada, yardımları hem dünya çapında hem de Türkiye çapında hiç tartışmasız. Tabii İzmir depreminde de o acılar yaşanırken de biz de yirmi dört ekibi olarak oradaydık ve Türk Kızılay'da çok kısa süre içinde mağdurlara ve depremzedelere ulaştı. Tabii iş bitmiyor, iş çok ama Türk Kızılay'ın enerjisi de artarak devam ediyor. Önemli bir protokol imzalandı. Sayın Başkanımıza detayları soracağız elbette. Sayın Kerem Kınık, Türk Kızılay Genel Başkanı. Efendim yayınımıza hoş geldiniz. Öncelikle emeğinize sağlık. Her zaman e, en önde Türk Kızılay. Öncelikle şunu soralım. Şu anda an itibariyle İzmirli depremzedelerin nelere ihtiyacı var?
E, tabii büyük bir deprem yaşadık. E, hayat sarsıldı. E, evlerini, yakınlarını kaybedenler oldu, yaralananlar oldu, iş yerlerini kaybedenler oldu. E, sonrasındaki süreçte ticaretleri etkilenen, e, sosyal hayatları etkilenen insanlar oldu. E, bu süreçte e, şu an iyileştirme safhasındayız. E, biz de sahada e, bu acıları e, hafifletmeye, yükü e, paylaşmaya gayret ediyoruz. E, yaklaşık dokuz bin gönüllümüz, üç yüz çalışanımız ve diğer afetten sorumlu, sosyal destekten sorumlu devlet kuruluşlarımız, yerel yönetimler ve S T K'larla beraber aslında büyük bir başarı öyküsüne hep beraber milletçe imza atıyoruz. Şu aşamada yaklaşık günlük altmış bin kişiye sıcak yemek hizmeti veriliyor. Barınma hizmetlerine destek veriliyor. Psikososyal destek hizmetlerine Aile Bakanlığımızın ekiplerine destek veriyoruz Kızılaycılar olarak. Bir taraftan da insanların afetten etkilenmiş her boyutuyla fiziksel veya ekonomik veya psikolojik olarak etkilenmiş insanların da çok farklı insan yardım ihtiyaçları olabiliyor. Onları gidermeye oradaki şubelerimiz, gönüllerimiz aracılığıyla devam ediyoruz.
Sayın Başkanım, önemli bir protokol imzalandı. Hem sizden detay rica ederim hem de e, İzmir'e yardım devam edecek. Sizin de ifade ettiğiniz gibi depremden sonraki yardım ulaştırılma süreci de son derece kıymetli. Biraz detaylandırabilir miyiz lütfen?
Ee, İzmir'in neye ihtiyacı var? Önce desteğe ihtiyacı var. Çünkü e, depremin bir önceki gününe, yani normal hayatlarına dönmeleri e, bu büyüklükteki bir e, afetten sonra bir yıl aşıyor insanların. Dolayısıyla bu süre zarfında bizim sürekli onlara destek vermemiz gerekiyor. Biz amaç olarak e, son e, afetzedemizde güvenle kendi evine girene kadar onlara e, destek vermeye, hayatlarını normalleştirmeye çalışacağız. Bugün de e, Coca-Cola Foundation'la, Coca-Cola Vakfı'yla birlikte daha önce Covid sürecinde de yaptığımız işbirliklerine benzer bir işbirliği protokolü imzaladık. Yaklaşık üç buçuk milyon liralık bir Kızılay'a destekleri oldu. Biz de bunu afetzede olan vatandaşlarımıza çok boyutlu hizmetler olarak veriyoruz. Şu ana kadar yaklaşık on bin aileye alışveriş çeki ulaştırılması, Giyecek, e, gıda kolileri, nakit e, destek, çok boyutlu e, hizmetlere e, bu anlamda maddi destek sağlanması gibi e, hizmetler e, olarak ulaştırdık. Sosyal sorumluluk anlamında da çok sayıda şirket e, ve grup, e, sivil toplum kuruluşu ve bireysel bağışçılarımızla e, İzmir'in yaralarını sarmak için Kızılay aracılığıyla e, bu anlamda seferber oldular. E, Bundan sonra da özellikle e, hayatın iyileştirilme fazında e, bu destekler kıymetli.
Sayın Başkanım, ben Gölcük depreminde, Van depreminde, Elazığ depreminde, İzmir depreminde hep görev yaptım ve şunu samimiyetimle söyleyebilirim. Belki de ilk defa bir afet bölgesinde afetzedeler bir şeye ihtiyacımız yok vurgusunu ısrarla ve ısrarla yaptılar. Ee, siz de başta olmak üzere bütün arama kurtarma ekiplerimize yardım, S T K'lar e, adeta yardım yağdı. Bunu nasıl okumalıyız? Ee, bir depremzedenin bir şeye ihtiyacım yok demesi o bölgede kolay bir şey değil.
Evet. E, Türkiye tabii afetlerle yaşaması gereken, e, böyle bir kültürle yaşaması gereken bir ülke. Dolayısıyla bir taraftan aslında e, yavaş yavaş toplumun kılcallarına da yayılan bir afet bilinci. E, diğer taraftan da bizim çok kadim, geleneksel aslında dayanışma, diğergamlık, başkasının derdiyle dertlenme, e, sıkıntı için, e, içine düşmüş, dara düşmüş olan insana yardım etme e, e, özelliklerimizle birlikte birleşince e, İzmir'de aslında güzel, çok çok güzel bir e, insanlık örneği ortaya çıktı. E, başka yerlerde belki olsa çok büyük, yani başka ülkelerde, başka yerlerde olsa belki çok büyük güvenlik sorunları oluşabilecek e, insanlar kapılarını açık bırakıp gittiler. Yani e, ve e, insanlar e, çok me-, e, metanetliydi, çok sakindi. Yardım yapan kuruluşlar bu anlamda çok mütevaziydi. Bu çok e, güzel bir örnek. Yani e, dayanışmanın aslında çok güzel bir e, örneği sergilendi.
Çok çok teşekkür ederim. Emeğinize sağlık. E, Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi Türk Kızılay'ın yardımları uzunca bir süreden aslında gelenek şeklinde geliyor ve e, anladığımız kadarıyla da nerede acı varsa, nerede mağdur varsa Türk Kızılay hiç şüphesiz orada olmaya devam edecek diyelim ve sözü size bırakın.